Evet arkadaşlar. Devam. Biraz fotoğraf çektik. Devam edeceğiz. Bismillah. Adatepe merkeze geldik galiba. Selamünaleyküm.
Selam.
Aleykümselam.
Abicim ben köyünüzü gezmeye geldim. <laughs> Şimdi buradan Çalca'ya geçeceğim. Çalca'ya bu taraftan mı?
Buradan.
Peki burada hangi mahalleler var?
Burası Adıbelli.
Başka bir mahallesi yok değil mi buradan başka?
Aşağısı var. Bir şöyle dolanıyorsun, aşağı iniyorsun, başka bir yeri yok.
Başka bir yer yok değil mi?
Boş yok yani.
Tamam, şuradan döneyim geleyim o zaman.
Mecbur gene buradan dönüyor.
Ha yok kadar dön mahalleden.
Tamam.
Nereden geliyorsun sen?
Ben Devrek'ten geliyorum.
Devrek'ten.
Baksana şeye baksana.
Aha.
<laughs>
Kamera çekiyor seni şu an bak.
Öyle mi?
<laughs> Çekiyor.
Ha çeksin, kamera çekti mi? Sen nereye nesin öyle geldin koya.
Ben öğretmenim, öğretmen Devrek'te.
Öğretmen mi?
Şeyi biliyor musunuz? Selçuk Bıyıklı var.
Ha.
Bilmem mi? Öğretmen.
Heh, evet.
Ha yok onu.
İyi arkadaşımdır.
Fotoğrafım vardı.
Ha iyiydi o.
Heh.
İyiydi o. Hocam iyiydi.
Arif Çaltepe var.
Ha onun amcası oğlu.
O tay çaldı.
Tamam. Oh.
Ona ha.
Aram iyidir. Ha, Metin Hoca var, onun bacanı.
Metin Hoca benim amcamın oğlu.
<laughs> Cuma namazlarını hep orada kılarım ben.
İmam Devrek'te.
He, onun yanına giderim. <laughs> Başlar tabii.
Memleket Devrek mi?
Ama Devrek'te oturuyorum ben.
Başlar mı?
Gürbüzler'deyim ben.
Gürbüzler'de.
Evet.
Gürbüzler'de şey tanırsın, Necmettin Hoca vardı daha önce.
Bilmem mi?
Ha, o benim enişte.
Emekli. Bilmem çok. Bizim oradaydı işte o.
Ya işte benim enişte.
Bizim enişte mi?
Enişte benim o.
Geçen hafta da onun köyünü gezdim.
Öyle mi?
Kurtuloğlu'nu.
Islanı gitti.
Özyurt'a kadar çıktım.
Ha.
Aksu'ya çıktım.
Ah şurada benim, o da benim anam şeyden gelme. Özgürlüklerden gelme.
Neredeyse burada gezmediğim köy kalmadı bu civarda. Bir şey kaldı şimdi şurada.
Doğrudur.
Yeşilada Recep Muhtar vardı.
Ha aşağıda.
Recep Muhtar'ın oğlunun aynı apartmandayız biz. Adem Karaçam var.
Ha.
O, aynı apartmanda oturuyoruz biz ondan. Dedim bugün Adatepe'yi, Çalcı'yı, oraları Yeşilada'yı bir gezeceğim. Orayı da aradan çıkaracağım dedim. Tatil günü bugün. <laughs> Şöyle bir tur atıp döneceğim,
En iyisi.
Yok bu mahalleden dön.
tamam.
Yok, bir de mahalle var.
Tamam.
Bir de mahalle var. Taş ayırmaya gerek yok.
Peki Çalca'dan öbür tarafa gidersem ne olur? Nereye giderim?
Ya Dirgene'ye gidiyor.
Dirgene'ye kadar iniyor değil mi?
Dirgene'ye giderse Mazlum ne Yeşilöz müydü?
<laughs> Yeşil. Oraya da vardım. Geçen hafta vardım oraya da.
Oraya gitmeye gerek yok. Bak oradan gittim, orman yolundan direkt gittim mi solu takip edeceğim. Sağa gidersen çeşme vardı bak.
Sonra takip... Evet.
Çeşmeden direkt yukarıdan aşağı gidersen mağaza girersin. Oraya gitmeyeceksin. Solu takip edeceksin.
He.
Tohumlar. Tohumlar.
Tohumları diyor değil mi?
Ve Dirgene.
Tamam, tamam, tamam.
Ha. Tamam.
Teşekkür ettim. Şöyle bir tur atıp çıkalım. Hadi görüşürüz bakalım. Yani çıkalım bak. Arkadaşlar eski bizim samanlık dediğimiz, bakın şurada görüyor musunuz bilmiyorum güneşten. Üst üste yığma ağaçlardan yapılıyordu bunlar. Böyle bir eskiden böyleydi. Arif abinin mahallesi burası. Selamünaleyküm. Buradan aşağı gidersem nereye giderim?
Nereye gideceksin?
Vallahi ben geziyorum.
Geziyorsun.
Çalca'ya geçeceğim, daha Türkçesi.
Çaldı yukarıda.
Yukarı tamam, terste kaldı. Buradan inersem nereye giderim?
Buranın yolun sonu şurada.
Yolun sonu var değil mi?
Dikmanlara iniyor burada.
Tamam, ben mahalleyi bir gezip çıkayım dedim ya.
Çalcı'yı yukarı ana yolu direkt takip et.
Tamam, teşekkür ettim. Sağ olasın.
Arif abi senin mahalledeyiz herhalde, Selçuk Hoca'nın ikinci mahallesi burası. Geziyoruz böyle işte. Köylerimizi görelim dedik. Şimdi Çalca'ya geçeceğim buradan. Biraz yukarıda da arkadaşlar eski evlerimiz bunlar da işte bizim. Az önce görmedim bak. Bu da okulu herhalde. Vallahi top sahası bile yapmış adamlar. O sosyal tesis galiba. Az önce gördüydüm, doğru. Gördüydüm. Şöyle geçelim, Çalca tarafına doğru bakalım.
Taşlardan kalma ki şu cipe bak. <laughs> Senin bir fotoğrafını alalım. Arkadaşlar aşağı tarafı bir hani göremiyoruz. Siz hiç görmüyorsunuz. Ben biraz görüyorum da. Ya uçurum uçurum aşağılar. Öyle tırmandım ki. Kaç metredeyim şu an bilmiyorum. Bir elma alabilsem şuralardan aslında. Elma yesem bir tane ya. Şuradan bir elma alalım. Elmaları görüyorsunuz.
Ama rampadayım, duramıyorum burada. Gitmem lazım. Az şuna yakın geçsem ne olur? Belki de alırım şunu. Evet. Bak bir tane yakaladım. Onu yiyeceğim. Affetmeyeceğim. Onu yiyeceğim arkadaşlar. Bir de şunu alalım. İki tane bana yeter. Göz hakkı bu. Haydi bakalım gidiyoruz. Elma da güzelmiş ama. Tamam yeter iki tane. Motorum bir yerde su toplayıp bir su içelim. Elmamızın birini de yiyelim. Ondan sonra yolumuza devam edelim arkadaşlar. Şimdi Tohumlar diye Devrek'in en uzak mahallelerinden, Devrek'in değil yani daha Türkçesi öyle söyleyelim. Tohumlar diye bir mahallesi var. Oraya ineceğiz. Yani size şimdi araziyi bir göstersem ağaçlardan siz göremiyorsunuz. Muazzam yüksekteymiş o. Müthiş arkadaşlar. Kameramızı şurada bir daha durduralım biz.